Halledeceğim ya. Abi kasa alamayacağım. Kim bilir ne ödüller çıkıyor. İnşallah şöyle bir, bir buçuk ayın durumda bir siyah kasa atsa var ya. Tadından yenmez.
100 dolar.
Abi var ya bayram yaparım bayram. Hemen bir FIFA 26 sonunda bir Country envanteri düzelim var ya. Fındık gibi ama. 10 numara silahları. Oğlum millet böyle TikTok'ta şey videolarına giriyorum böyle işte 10 dolara envanter diziyor. Bir envanter diziyor adam 10 dolara. Üf.
Ben de 10 dolar dizdim envanteri.
Oğlum ama çok güzel. Abi böyle güzel silahlar koyuyorlar.
Benimkinin hepsi 1 dolar 90 cent 1 dolar. He, kıytırık silahları 3 sente 4 sente aldım.
İşte he onlar sıkıntı. Ama böyle 1 dolarlık 2 dolarlık falan M4 falan var ya. Güzel bir şeyler.
Benim P90 çok güzel ya. Böyle mavi bir de Star Trek tamam abi.
Bende de var lan bir tane mavisi. Belki var ya aynısı olabilir. Oğlum bende bir tane AP vardı eski hesabımda. Çıngırak bir yılan diye bir AWP çıkmış. Çok güzel ama. Fabrikadan yeni çıkmış. Banlı hesapta değil. Bugün abla var.